Herkese selam arkadaşlar, ben Akın. GTA 5 serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. GTA 5'in farklı modlarında da oynayacağız arkadaşlar. Hangi modu oynamamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Keltoş Simon abimizden görev aldık. Şimdi Mikey abimizin evine gidiyoruz. Michael abimizin bildiğiniz gibi gıcık şişko bir oğlu var arkadaşlar. James. Hemen onun arabasını çalmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bu Simon var ya, tam dolandırıcı ya. Bak bak bak, arıyor bir de orospu çocuğu. He. Diyor beni diyor arkamdan bıçakladın diyor. Motoru kendin için aldığını duydum ha. Seni bir de ayın elemanı seçmiştim. Adam arabayı satıyor, ondan sonra arabayı geri almaya çalışıyor ya. Bu nasıl bir adam, ben anlamadım ki. Eve girmenin bir yolunu bul. Evet arkadaşlar, GTA 5'i Türkçe yaptık. Abi nasıl Türkçeleştirdin? Öğret derseniz onun da videosunu çekeceğiz. Ama şöyle CTRL ile hırkız moduna geçelim arkadaşlar. GTA'da bahçıvanı halledeceğiz hemen. La dayıcım kusura bakma. Jimmy bana şıllık dedi diyor. Abi bu şişko Jimmy burada oyun oynuyor ya. Ulan Jimmy. Evet. Ablamız da burada. Görmeden bizi kaçalım. Evde neler oluyor Michael abi ya, sen nelerle uğraşıyorsun ya? Evet, eşi de burada. Eşi de koçla işi pişiriyor arkadaşlar. Ha, sarı arabamız burada. Arabayı galeriye götüreceğiz şimdi. Arabayı aldım geliyorum dostum diyor Simeon. Onu getir de biraz bir turlayalım, sokağa çıkalım diyor. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Kafana dayadım 9 mm yarı otomatik. What the fuck? Ne diyor, arkana bakma, gittiğin yere sürmeye devam et, senin ananı sikerim diyor. Sen bir kredi kartı dolandırıcısın diyor Michael abimiz. Michael abiye bak, eski kulağı kesiklerden. Abi en bulaşmayacağın adama bulaştın şehirde ya. Beni elleme kardeşim, Simon Yeteryan diye bir patron var. Senin işin onunla diyor, ben bir şey yapmadım diyor Franklin. Franklin de hemen sattı. Kimse bu ziktiğimin Yeteryan'ı oraya sür diyor. Burası mı? Evet, mekan burası dostum. Hop. Camdan tam içeriye, hızlıca içeriye gir, dal diyor. Yoksa kafana çıkıp seni pis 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 sıkarım diyor. Dostum ciddi olamazsın. Oradan şaka gibi yapıyor gibi gözüküyor lan. Bunun çocuğu diyor. Lap. Boktan bir durum koçum. Franklin. Bak bak, götü tutuştu. Simeon'a bak. Lan Franklin, sen kimlerle iş yapıyorsun ya? Al parayı da git diyor. Oo, Michael abimiz adam ya. Simeon'u bir dövelim. Aman okudumun keli seni, tipini sikeyim. Vallahi gıcık oluyorum bu adama ya. Arabanın ağzını tipini siktiğimin keli. He? Evet arkadaşlar, olanlardan sonra Michael abimizin yanına geliyoruz.
Franklin Michael abimizin yanına geliyor. Michael abimiz yatmış tabi. Emekliliğin keyfini çıkartıyor. Ne istiyorsun birader? Dostum bir içki ısmarlarım demiştin. O konuda pek ciddi değildim dostum. Falan filan bla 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 burada konuşuyorlar. Şimdi Jimmy dengesizi arıyor arkadaşlar, şişko Jimmy. Baba diyor Western otobanında teknemizin içindeyim, şu an çalınıyor. Şimdi Franklin'le beraber efsane bir kurtarma operasyonuna gidiyoruz. Aha, aha tekne gidiyorlar. Lan benim teknem lan o. Teknenin bayağı acelesi varmış dostum. Onları yakalayacağız. Franklin'i yata yaklaştır. Franklin hemen işbaşı yapacak şimdi arkadaşlar. İşte GTA 5 bebeğim. Franklin at onu aşağı abi. At aşağı. At aşağı. Ne dedin de aşağı. Neyse şunun kafasına bir tane atayım ben. La Frankie'ye bir yardım edelim. Tutun iyice. Tutun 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 tutun. Atla. Ha? Allah'ın şişkosu ya. Senden nedir bu çektiğimiz ya? Atla oğlum atla ha. Gel abi Frankie. Gel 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 gel. Arabadan siyah dumanlar çıkmaya başladı. Arabayı bozduk ya. Galeri, bildiğim bir galeri tamirci var diyor, oraya götürelim. Los Santos modifiyeye gidiyoruz arkadaşlar. Baba neredeyse ölüyorum ama senin tek derdin o sikin tekne diyor. Oğlum sen adam olsaydın da adamın derdi sen olsaydın be kardeşim ya. Teknemi gangster ibnelere mi satmaya çalışıyordun diyor. Ya bu Mike'ı çek sağa, çek sağa sık kafasına abi. Çek sağa sık kafasına. Acıma bu Jimmy'ye. Bela bu çocuk, bela bela. Adam olmaz bu çocuktan. Arabayı şöyle bir modifiye yaptık, hemen eve gidelim. Jimmy değil mi? James. Sen bana Cızıl da diyebilirsin. Cızıl ne ya? Cızıl ne oğlum? Sen kendini gangster gibi göstermeye mi çalışıyorsun? Lakaplar takıyorsun kendine. Ben Cızıl, ey yo, va va. Evet, gerizekalı şişko lanet olası Jimmy'yi evine bırakıyoruz. Yabancılar ve kaçıklar diye görevler var arkadaşlar. Burada da bir ablamız var. Senin neyin var Tonya? Bu ablamızla gidiyoruz çekici desteği vermeye. Evet arkadaşlar, terk edilmiş araca gideceğiz. Evet, arabayı alıyoruz ve götürüyoruz götürmemiz gereken yere. Evet arkadaşlar, arabayı çekici arabasıyla beraber bıraktık. Ne oluyor lan, o şerefsiz karımla benim yatağımda yatsın diye mi saatine 150 kağıt veriyorum ha? Çekil yolumdan Michael, sakinleş. Kim oluyor burada, ne oluyor, hiçbir şey olmadı, yanlış anlaşılma. Benim yatağımda bu puşta işi pişirmiş bunlar diyor. Tenis hocasını takip edelim. Neredesin lan, neredesin? Dön şuradan, dön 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 dön. Bu evlerden birinde diyor. Şimdi bulacağız onu diyor. Aha arabayı park etmiş orada. Aha işte arabası orada diyor. Biraz daha sürsene. Aha. Aha işte orada. Lan götüş, hesabı kapatmadan kaçtın. Nereye kaçıyorsun? Arkadaşlar halatı bağladık. Şimdi evi başına yıkacağız. İşte başlıyoruz. Neler olacağını görelim.
Uhu, adamın böyle evini yıkarız başına. Lan kimsin lan? Hayırdır oğlum? Adamın evini tepesine yıktık homie. Bu iş ona daha pahalıya patladı dostum diyor Frankie'ye. Bu topluma bir hizmettir homie. Biri arıyor şimdi, ne diyor? Benim evim değildi. Öyle bir ev bana gelmez, ben tenis hocasıyım diyor. Geçinmek için diyor toplara vuruyorum. O benim evim değil ki. Martin Madrazo senin için yeşil ışık yaktı. Martin Madrazo kim lan? Martin Madrazo'yu da vururuz oğlum, rahat ol. Yeşil ışık, yeşil ışık. Ne lan bu? Green light, red light. Squid Game mi oynuyoruz? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Kimsiniz lan? Martin Medrozo'ymuş. Al sana Martin Medrozo. Aramızda ne kadar mesafe var? Vallahi atlattık galiba birader. Vay be, iyi çıkardın homie. Seni tuttum birader diyor. Oğlum şu Frankie'ye de biraz para ver ya. Adam çekici işine girdi ya. Çekici mekici bir şeyler yapıyor. Kendime geldim, aksiyon dolu şeyler yapıyorum artık diyor. Martin Medrozo her kimse onun da ciğerini sökeriz diyor. Evet arkadaşlar, evin oraya geldik. Lemar Denyosu ile beraber bir göreve gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Yanımızda da Çap var. Çap kuçu kuçu kuçu. Gel oğlum. Hayırdır lan siz gangster bozuntuları, kimle uğraşıyorsunuz diyor. Muhbirlik falan mı yapıyorsun lan? Abi adam üstümüze motor sürdü. Oh homie, adam kaza yaptı diyor. Çapla birlikte git de şunu yakala diyor. Kıçından bir lokma ısır diyor şunun. Lan oğlum kaçmasana lan, kaçmasana. Kıçını ısır sadece Çap. Bin arabaya. Çap atla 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 yanına. Ulan yine Çap sayesinde var ya. Helal olsun lan Çap sana. Bu herifi benim mekanda saklayacağız diyor. Adamın üzerinde adamları cep telefonundan mı arıyorsun? Seni salak diyor. Ya bana bunun parasını ödersin ya da cenaze masraflarını ödersin bu adamı diyor. Ne alt ettin lan sen, adamlara konumumuzu belli ettin. Bu lavuğu hemen bırakmamız lazım diyor. D'yi bırakmak için karavanı durduracağız. Şöyle uzağa bir yere bırakalım şunu ya. Defol git buradan. O lanet telefonunu da bana ver. Bu Lemar hiçbir iş bilmiyor ya. Bizi adamları takip ettirip götümüzden vurdurtacak ya. İn aşağı Lemar. Bir de inerken küfür ediyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, GTA 5 hikaye modunun ikinci bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Başka hangi modlarda oynayalım lütfen yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese bay bay.